Arkadaşlar herkese selamlar. Yeniden yeni bir piyasa değerlendirme videosuyla karşınızdayım. Genel bir piyasa değerlendirmesi yapacağız. Önemli hareketler var. E, tüm enstrümanlarda farklı farklı hareketler var. Merak edilen sorular var. Tabii ki de yine böyle e, küçük yatırımcıya kurulabilecek oyunlar var. Özellikle onlardan bahsedeceğim. Sizin de merak ettikleriniz var. Onları da tabii ki cevap bulmaya çalışacağız. Çalışmadan önce de hemen duyurumuzu yapalım. Biliyorsunuz her videoda iki tane aboneme hediye veriyorum. E, kendi kullandığım yüksek oranda kazandıran strateji serimi ve bunun yanı sıra teknik analiz eğitim kursumu sizlere hediye edi- hediye ediyorum. Bu bir hediye etkinliğidir ve katılmak ise çok basittir. Video bir tane beğeni, bir tane yorum ve kanalda abone olursanız gelecek videoda yorumların en üst kısmında kazanıp kazanmadığınızı kontrol edebilirsiniz. Gerçekten güzel hediyeler, katılmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Şimdi arkadaşlar Rusya'dan bir haber geldi. Tabii ki gelen bu haber altını sıçrattı dün. Neydi bu haber? Biliyorsunuz Rusya'ya karşı e, yapılan ambargolar vardı, koyulan ambargolar vardı. Bunlardan bir tanesi de Rus petrolüne karşı tavan fiyat uygulamasıydı. Dün e, Putin de buna misilleme olarak tavan fiyat uygulayan ülkelere petrol satışını yasakladı arkadaşlar. Dün kararnameyi imzaladı. Sürpriz bir haberdi ve bununla beraber bir anda, bir anda ons altın bin sekiz yüz otuz zorladı. Piyasaları geren bir haberdi. Tabii ki bunun etkilerini konuşacağız. Ee, Rusya'da boş durmuyor. Yani kendisine yapılan bu tarz ambargolara karşı karşılık vermeye devam ediyor. Şimdi öncelikle dolarla başlamak istiyorum. Altına geleceğiz. Altını gerdi bu olay ama dolarda da e, korkulan oluyor mu? Yani uzun zamandır on sekiz altmış üzerinde kapanışlar alıyorduk ve son dönemlerde on sekiz yetmişi iyiden iyiye taciz eden bir dolar T L var. Hatta ve hatta dört saatliklerde kapanışlar almaya başladık. Şimdi dolarda korkulan olacak mı? Dolarda ne beklemeliyiz? Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. Türkiye'de altın yükseldi, gümüş yükseldi, borsa yükseldi, platinum T L, paladyum T L, gram altın, gram gümüş T L hepsi yükseldi. Ama yükselmeyen tek şey arkadaşlar son dönemlerde dolar T L. Hatta euro T L, sterlin T L de parite kaynaklı yükseldi. Yükselmeyen tek şey dolar T L. Yani şu an baktığımız zaman aslında Türkiye'de en ucuz kalmış şeylerden birisi de dolar. Ama şunu unutmamak lazım. Önümüzdeki dönemde bir seçim var ve seçime kadar doların gitmesini istemeyen ve bunun için elinden geleni yapan bir hükümet var.
Peki dolar tüm bunlar ışığında neler olacak? Teknik olarak baktığımda benim için en büyük e, gösterge teknik analizdir. Uzun zamandır on sekiz yetmiş üstünde kapanışlar almıyorduk. Son günlerde almaya başladık. on sekiz altmış üstünde tutunmamız on sekiz seksene doğru bir yolculuk olabileceğini bizlere gösteriyor. Yani iki bin yirmi üçün son Ocak ayının sonlarına doğru, Şubat'ın başına doğru on sekiz seksen direnci herhangi bir haber akışıyla geçilebilir arkadaşlar. Yani bu kapanışlar tehlikeli kapanışlardır. Ee, tabii ki doların gitmemesi için bir sürü müdahale var ama tabii ki belli bir noktadan sonra o müdahaleler de çok fazla işe yaramıyor. Yani ben bir anda kıracağını düşünmüyorum ama Ocak sonu, e, Şubat ortası gibi kırılabilir. Kırıldığı anda üzerine kapanışlarda on dokuz kırk yediye doğru yolculuk başlayabilir dolarda. Yani bu hareketler norm-, normal hareketler değil, tehlikeli hareketler. Gerçekten üç buçuk aydır dolar T L bu aralıkta geziniyordu. İlk defa böyle bir kırılımı görüyoruz. Yavaş yavaş güçlenen bir dolar var karşımızda. Şimdi ons altına geçmek istiyorum. Dün işte, e, Rusya'dan gelen haberle beraber ons altını bir sıçrama gördük. Nereye kadar? bin sekiz yüz otuz iki bin sekiz yüz otuz üç dolar seviyesine kadar. Buradan geri çekildi. Şimdi şunu söylemek istiyorum. Ben altında yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bunu da son videolarda, özellikle son bir aydır sizlere aktarıyorum. Ama şöyle de bir durum var. E, altın gitmeden önce, gitmeden önce biliyorsunuz, e, marjin piyasada, Forex piyasasında çok fazla işlem yapan var altında. Gitmeden önce son bir kez aşağıdaki likiditeyi almak için, zayıf elleri, e, oyun dışı bırakmak için, özellikle long pozisyonuna giren zayıf elleri oyun dışı bırakmak için son bir aşağı yönlü spike hareket görebiliriz. Bu da anlık bir hareket olacaktır. İğneleme şeklinde olacaktır. Eğer ki gelirse ve tekrardan yukarı gidip bu sefer bin sekiz yüz yirmi ikiyi kıran bir ons altın görebiliriz. Hedefi de bin sekiz yüz elli iki dolar olacaktır. Oranın geçirmesiyle de bin dokuz yüz dolar önümüzdeki dönemlerde hedef olacaktır. Yani şunu demek istiyorum. Altında aslında hedef ons altında bin sekiz yüz elli iki ve bin dokuz yüz beş dolar seviyesi. Ama, ama buraya gitmeden önce son bir kez bakın aşağıdaki likiditeyi almak için genelde bunu yaparlar. Gece olur, gece saatlerinde olur genelde. Aşağıdaki likiditeyi almak için, zayıf elleri oyun dışı bırakmak için buraya anlık bir iğneleme görebiliriz. Nereye kadar? bin yedi yüz altmış beş bin yedi yüz yetmişlere kadar son bir kez. Bakın geleceğinin garantisi yok. Gelirse de sadece bu iğneleme şeklinde kalacaktır. Altında yükselişlerin devamını bekliyorum. Eğer ki elinizde altın yoksa bence bulundurmalısınız. Altında iki bin yirmi üç bana göre güzel olacaktır diye düşünüyorum. Böyle bir operasyona karşı dikkatli olalım arkadaşlar. Yükseliş öncesi son bir kez böyle aşağı yönlü bir spike hareket, bir iğneleme hareketi görebiliriz. Bana gelen sorularda ons altını nasıl alabiliriz? Ons altını forex piyasalarında alabilirsiniz.
Bunun dışında kripto ile alabilirsiniz. Biliyorsunuz P A X G var arkadaşlar. E, bu da ons altına stabil bir kripto e, para. Bu şekilde alabilirsiniz. Yani ons altının fiyatı neyse P A X G'nin de fiyatı odur. Herhangi bir kripto para borsasından alabilirsiniz. Yani bu şekilde ons altın elde edebilirsiniz. Gram altın. Gram altın için şunu söylemek istiyorum. Ee, bakın şurada çok güzel yükselişleri yakaladık. Dün itibariyle bir rekor test edildi. bin yüz T L seviyesi. Bu bize şunu gösteriyor. Yük-, yükselişler devam edecek. Devamı gelecek bin yüz yetmişe doğru. Ama buralarda gitgeller yapılabilir. Hani geri çekilme olursa altında dediğim gibi öyle ufak bir operasyon olursa bin yetmiş vesaire gelirse alın. Çünkü hedefimiz bin yüz yetmiş T L. Orta ve uzun vadede bin dört yüz doksan beş T L gözüküyor. Gram gümüş T L'de de çok bir değişiklik yok. on üç elli üzerindeyiz. Kısa vadeli hedefimiz on altı yetmiş beş. Yaz aylarına kadar ise yirmi iki T L benim için hedeftir arkadaşlar. Şimdi merak edilen şöyle bir platinum paladyuma da kısaca değinmek istiyorum. Burada arkadaşlar, burada şöyle bir, evet neyse. Şöyle şunu söylemek istiyorum. Paladyum için bakın bin altı yüz elli yedi dolar üzerinde tutunuyor. Altına göre birazcık zayıf ama e, güçlü duruşta devam ediyor. Bana göre altınla beraber bu da gidecektir. E, hangisi güçlü dersiniz? Bana göre altın daha güçlü, platinyum daha güçlü ama paladyum birazcık daha zayıf olduğunu söyleyebilirim. Fakat burada da bin sekiz yüz otuz beş geçilmesiyle bin dokuz yüz yetmiş beş daha sonra da iki bin yüz dolarlara doğru bir hareket beklentim var paladyumda. Özellikle önümüzdeki dönemlerde birazcık orta ve uzun vade hedefi, bunu söyleyeyim. Yani böyle geri çekilmelerde alınabilir arkadaşlar. Platinyum ise, platinyum ise, platinyum ise e, şunu söylemek istiyorum. Paladyum'a göre daha güçlü. Özellikle dokuz yüz yetmiş dolar üzerindeki her kalışta, yani şöyle bin dolara yaklaşmalarda vesaire alınır. dokuz yüz yetmiş ana destek hattı. bin altmış altı doların özellikle ons altını bin sekiz yüz elli doların geçilmesiyle burada da geçilmesini beklerim. bin iki yüz seksen bir dolara doğru hızlı bir rally beklentim var plat, platinyumda. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdi borsa tarafı en en çok merak edilen sorulardan, en çok merak edilen e, endekslerden bir tanesi. Şimdi biliyorsunuz borsada bizim belli başlı hedeflerimiz vardı. Birçoğu test edildi. İşte şuralarda da şuranın geçilmesiyle beraber beş bin sekiz yüz altı bin bölgesini kısa vadeli hedef olarak koymuştuk. Oraya doğru yükselişler devam ediyor.
Tabii ara ara satışlar olacaktır. Yani bana gelen sorular arasında şunlar var. Ya borsa işte buradan tekrar sert bir satış yer mi? Veya da işte niye satış yiyor? Ee, şimdi şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Borsa her gün yükselmez. Her gün yükselen bir enstrüman zaten sağlıklı olmaz. Onun geri dönüşü de bir o kadar can yakar. O yüzden böyle ufak tefek günlük geri çekilmeler pozitiftir. Hisselerin gidişatı adına, göstergelerin zayıflayıp güçlenmesi adına e, güzeldir. Önce zayıflayıp sonra güçlenmesi adına. O yüzden bu tarz düşüşler, bu, da, bu tarz yükselişlerdeki kısa vadeli düzeltmeler bizler için pozitiftir, güzeldir. Yükselişlerin daha sağlıklı olmasını sağlar. O yüzden telaş yapmayın. Şunu söylemek istiyorum. Ben borsada yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Tabii piyasaya çok da fazla yeni giren oyuncu var. Yani son dönemlerde inanılmaz. Her hafta böyle yüz bin iki yüz bin hesap açılıyor. Borsaya yeni girişler inanılmaz derecede. Tabii insanlar kur korumalıdan çıktı, işte borsaya yöneliyor. Tabii bunlara da şöyle bir hoş geldin mesajı olacak arada. Yani e, bu düşüşleri de öyle görmeliyiz. Borsa her zaman böyle yukarı gitmeyeceğini, bakın borsanın bir de böyle bir yüzü olduğunu göstermek zorundalar. O yüzden bu düşüşler normal. Yeni gelenleri böyle ufak çaplı küçük şoklar yaratacaktır arkadaşlar. Bu borsanın doğasında var. Peki ne bekliyoruz? Ben borsada yükselişlerin devam edeceğini düşünüyorum. Özellikle beş bin iki yüz doksan beş bin üç yüz bölgesinin destek olacağı düşüncesindeyim. Takip ettiğimiz Arjantin borsasında da bakın şurada arkadaşlar. Bakın bizdeki İmamoğlu olayı ile beraber şurada bir düşüş gelmişti hatırlarsanız. Şurada nereye kadar? beş bin elli beşlere kadar. Arjantin borsasında da bakın burada beş bin üç yüzlerden beş bin elli beşlere kadar düşüş gelmiş. Yani birebir aynı gidiyoruz zaten iki bin puandan beri. Ondan sonra orada yükseliş başladı. Bizde de aynı şekilde yükselişler başlamıştı. Orada düşüş nerede gelmiş? Yani ufak çaplı da olsa bir düzeltme nerede gelmiş? Şöyle beş bin beş yüz seksen ile beş bin altı yüze doğru bir iğneleme gelmiş. Ve ertesi günde borsa beş bin üç yüz on beş lira kadar salmış Arjantin'de. Yani biz tam şuradayız. Bizde ne olmuş? beş bin beş yüz elliye doğru bir çıkış gelmiş. Bakın beş bin beş yüz elliye doğru bir çıkış gelmiş. Oradan nereye saldık? beş bin üç yüz otuz. Arjantin borsasında nereye salmıştı? beş bin üç yüz on beş. Hareketler birebir aynı arkadaşlar. Peki ne bekliyoruz? Ben şu bölgenin destek olmasını beklerim açıkçası. beş bin iki yüz doksan beş bin üç yüz bölgesinin ve yükselişlerin devam etmesini beklerim. Arjantin borsasında da bakın şurada, şurada arkadaşlar.
Benzeri olmuş geçmişte. Yani bizde de olacaktır. Bakın şurası destek. Şöyle beş bin üç yüz on beş, beş bin üç yüz yirmiye doğru geri çekilme. Ertesi günlerde tekrardan beş bin altı yüze doğru çıkışlar. Daha sonra böyle beş bin altı yüz elli, beş bin altı yüz altmış buralardan defalarca kez beş bin beş yüz elliye doğru iniş çıkışlar gelmiş. Yani böyle iniş çıkışlar devam etmiş. Bizlerin muhtemelen yılbaşı dolayısıyla böyle iniş çıkışlar olacak. Yani şunu söylemek istiyorum. beş bin üç yüz bölgesi kabaca destek. Altın o beş bin iki yüz doksana vesaire geri çekilmeler olabilir. Hani bu tarz ufak dalgalanmaları çok, e, büyütmemek lazım. Yükselişlerin devamını bekliyoruz. Buradan tekrardan beş bin altı yüz, beş bin altı yüz elliye doğru çıkışlar bekliyorum ben. Yani borsada öyle her gün yükseliş olmaz. Ufak tefek, e, silkelemelerle, ufak tefek düşüşlerle hemen böyle karalar bağlamayın. Ama şunu da gördüm arkadaşlar. Borsada yüzde üç düşüyor borsa. İnsanlar gerçekten öldük bittik durumuna geliyorlar. Yani bu borsa evet yükseliyor. Yükselişin devamını bekliyoruz. Bakın beş bin sekiz yüz altı bin bölgesi benim için hedef kısa vadede. Hani belki oraya da geçecek, bir tık yukarılara gideceğiz. Anlık ve günlük, haftalık takip edeceğiz ama bu borsa geri döndüğünde, yani, e, geri dönüşleri de ben size videolarda aktaracağım. Gerçekten çok kişinin canı yanacak. Yani böyle yüzde üç, yüzde dört düşüşlerde bile insanlar öldük bittik durumuna geliyor. Gerçekten sağlam bir düzeltmede, yüzde yirmilik, yüzde otuzluk düzeltmede neler olabilir düşünemiyorum ama şu anlık herhangi bir sorun yok. O düzeltmeleri de yakalayacağız, yakalayacağımızı düşünüyorum. Geçmişte yakaladığımız gibi oralarda da güzel kaçışlar yapacağız diye düşünüyorum. Bana göre bu geri çekilmeler fırsattır, değerlendirebilirsiniz. Birçok hisse var geçtiğimiz videolarda değerlendirdiğimiz, hepsi destek bölgelerinde. Ee, birçoğu zaten hala primli. Geçtiğimiz haftalarda değindiğimiz hisseler bile oralardan değerlendirebilirsiniz. Bu geri çekilmeler bana göre alım fırsatıdır. Şimdi kripto paralara değinmek istiyorum, Bitcoin'e. Özellikle son videolarda birkaç kez es geçtim. Çünkü Telegram'dan paylaşımlarım vardı. Onları okumanızı istedim. Ee, şimdi Bitcoin tarafında öyle bir hale geldik ki stabil coin'leri geçtik. Yani on altı bin altı yüz, on altı bin yedi yüz, on altı bin sekiz yüz bu aralıkta geziniyoruz. Peki bundan sonra ne olur Bitcoin'de? Bitcoin'de olacak şudur. Hani bir süre daha böyle hacimsiz dalgalanma devam edecek ama şurada şöyle bir yapı oluşmaya başladı arkadaşlar. Altcoin'ler biliyorum inanılmaz derecede ezilmeye başladı. Buradaki yapıda ben şöyle bir hareket beklerim. Yani bu yapılar genellikle beş dalga boyuyla oluşur. Hani şöyle bir, iki, üç, dört kabaca çiziyorum bu arada. Şöyle bir e, denge bulan Bitcoin, daha sonra da şöyle bir hareket bekliyorum. Peki bu nereye kadar olabilir? Kısa vadede. Kısa vade derken süreyi de vereceğim. Eğer ki on beş bin altı yüzleri dip olarak alırsak bu harekette minimum şöyle sıfır otuz sekizlere kadar olacaktır. Hani sıfır yirmi üç ile sıfır otuz sekiz arasına doğru sıfır yirmi üç on dokuz bin altı yüzden geçiyor. sıfır otuz sekiz ise yirmi bir bin altı yüzlerden geçiyor. Tabii ki şuradaki geri çekilmede yeni bir dip de bulunabilir. O zaman, e, şöyle alırız ki yani minimum şöyle bir on dokuz bin dolarlara doğru, yirmi yirmi bir bin dolarlara doğru bir yükseliş beklentim var. Ne zamana kadar? iki bin yirmi üç Ocak ortası, iki bin yirmi üç Ocak sonuna kadar şuradaki yaptığı yapıda bir kırılım, ondan sonra bu tarz bir hareket bekliyorum. Yani bu yapılar genellikle bu tarz hareketlere gebe arkadaşlar. Şunu da söylemek istiyorum. Bakın, geçmiş dönemlerde yaptığı, geçmiş dönemlerde kıramadığı dirençlere şu anda destek görevi görmesi lazım ve oralara kadar geri çekildik. Yani aşağıda aslında geleceğimiz bölgeler sınırlı. Ama tabii BİTCOİN bu şekilde hareket ederken altcoin'lerde ezilmeye devam edecek bir süre daha. Ve bu BİTCOİN kırılımıyla beraber beklediğimiz o yirmi bin, yirmi bir bin dolar atağıyla beraber altcoin'lerde birazcık daha rahatlama göreceğimizi düşünüyorum. Geçmişte bakın şurada arkadaşlar iki bin on yedide yani kaç ay boyunca, beş ay boyunca BİTCOİN sekiz bin dolarla beş bin dolar arasında git gel yapmıştı. Artık hacim o kadar azalmıştı ki ve sonra aşağı yönlü bir kırılım gelmiş buradaki sıkışmada. Yani burada beş ay boyunca aynı bant arasında gezmişti. Şu an ise iki buçuk aydır, üç aydır aynı bant arasında git geller devam ediyor. Ama ben şöyle bir yapı bekliyorum açıkçası. Ocak on beş, e, Ocak sonuna kadar şöyle BİTCOİN'de yirmi bir bin dolar atağı bekliyorum. iki bin yirmi üçte BİTCOİN nerelere kadar çıkabilir, neler olabilir? Bununla ilgili detaylı bir video hazırlayacağım arkadaşlar. Kanala özel olarak atacağım kripto paralarda beklenti diye, iki bin yirmi üç beklentisi diye. E, bunun da bilgisini vermiş olayım. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.